Gel, gel. Görmüyorsun ki, gel. Nereye gidiyorsan çık gel. Mama vereyim gel. Arabanın içine kedi girmiş yine. Gel. Gel, gel, gel. Çık hadi gel. Gel. Neredesin? Gel. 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 Gel, gel, gel. Gel. Neredesin? Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Ah, şuraya mama koydum. Gel. Gözükmüyor ki bir şey. Anam orada. Gel, gel, gel. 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 Gel, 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 gel. Kafanı gördüm, gel. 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 Gel çık oradan hadi. Gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Gel, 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 gel. Yürüyüş yolunda kedi olmasa. Değil, büyük bir kedi bu. Gel annem, gel, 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 gel. Gel. Mama koydum, gel. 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 Yaz, yaz. Yok oğlum. Gel, gel. Gel, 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 gel. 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 Gel çık oradan gel. Gel, gel, gel. Yeşil de yok iki gündür zaten. Pazar günü çıkarttım. Ta orada yavrum. Ana bu benim kedim, kayıp kedim. Bulut mu ne? Yok canım. Allah'ım keşke olsa. Gel, gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, gel. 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 Çıktın mı arabanın altından sen? Gel. Gel, gel. <laughs> Gel. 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 Gitti, kurtuldu Allah'a şükür. İyi. Hadi bak. He? Anasını arıyor. Kim bilir hangi ananın kuzusu. Yavrum.
Gel. Pis, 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 pis. Neredesin?